Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, bugün sizlere ortodonti ile alakalı genel bildiklerinizin dışında yepyeni bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ortodonti eski zamanda çok daha uzun süren ve zahmetli tedaviler olarak bilinmekteydi. Daha önceki videolarımızda daha estetik tedavilerin olduğunu ve ağız dışından aparellerin neredeyse artık kullanılmadığından bahsetmiştik. Şimdi bahsedeceğimiz konu ise ortodontik tedavi sürelerinin nasıl daha hızlı yapılabildiği ile alakalı. Tabii ki günümüz teknolojisinde kullanılan daha teknolojik malzemelerle, şeffaf plaklar veya braketlerle veya uzman hekimlerin stratejik olarak daha doğru diş hareketlerinin planlamasıyla ortodonti hızlanabiliyor. Bu genel olarak bildiğimiz bir bilgi. Fakat yaygın olarak kullanılmayan özel bir uygulama var ki bu disizyon denen bir uygulamadır. Disizyon denen uygulamada arkanda ekranda gördüğünüz gibi diş kökleri arasında ufak kesiler yaparak ve bu kesiler size hiçbir ağrı vermeden birkaç gün içerisinde izinin tamamen geçtiği konforlu uygulamalardır. Burada diş kökleri arasında hücresel aktiviteyi hızlandırarak diş hareketinin %30 daha hızlı yapılabilmesini sağlamaktayız. Böylelikle birkaç yıl süren bir ortodonti tedavi yerine birkaç ay süren bir tedavi ile dişlerinizi hayalinizi kurduğunuz dizilime getirebilmekteyiz. Bunun için geleneksel bilinen metal braketler yerine şeffaf plaklarla veya dişlerin görünmeyen yüzeyine yapıştıran braketlerle veya çok estetik safir braketlerle diş tedavilerinizi yapabilmekteyiz. Kısaca özetleyecek olursak ortodontik tedaviler eskisine nazaran çok daha estetik, çok daha az ağrılı, çok daha konforlu ve neredeyse hiç görünmeyen hızlı bir şekilde ilerleyebilmektedir. Bu yüzden eğer gündelik hayatta gülerken dişlerinizi kapatma ihtiyacı hissediyorsanız veya eski baktığınız fotoğraflarınızda hiç gülemediyseniz bunu artık hayatınızdan çıkartıp hızlı bir şekilde mutlu hayal ettiğiniz dişlere kavuşabilmeniz için en yakın ortodonti uzmanınıza başvurmalısınız. Hepinize sağlıklı bir ömür ve hayal ettiğiniz gibi bir gülüş diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.